Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Ali torunum giriş yaptı ama ağzında lokma olduğu için arkadaşlar yapamadı.
Yapamadı be.
Burada da Ertuğrul maşallah büyük bir hızla, büyük bir gayretle bu işi
Kuru yemem oğlum. Hadi. İster. Baksana.
O atmama gerek yok değil mi?
öğrenmeye. Değil mi oğlum?
Büyük bayağı var.
Pişmez oğlum, pişmez.
Ha?
Hiç pişmez abi.
Ha.
Merhaba. Benim de
Daha
Seni çekmez oğlum muyum? Benim çirkin ördeğim. Gel bir öpüyorum şöyle. Gel.
diyorum ki büyük bardaklara da diyorum çayınızı doldurun şurada hem için hem yiyin o zaman.
Oh.
Daha şeyimiz var. Yiyebilirsiniz.
Özöz sen nereli seviyorsun yavrum?
Bezimiz var.
Domatesli.
Domates seviyorum.
Murat hamur işi yiyor mu?
Hepsi güzel oluyor. Ha?
Yiyin.
Hamur iş. Ama soğuk yedir onun, böbreklere dokunur vallahi.
Valla soğuk. Bazen yapıyorum soğuk evde hazır yufkayla.
Ne güzel kızım. Yap vallahi.
Ya da açıyorum hamur.
Anne ya.
Ali.
Tamam dur yavrum.
Anne hamur.
Babana bir seslen istersen oğlum. O da şöyle sıcak sıcak belki sever.
Dede hamur versene oradan.
Hamur vereyim oğlum. Ben sana hamur vermez olur muyum?
Yalnız bardağa çayı da doldursalar.
Kaç tane istiyorsun?
Bir tane.
Bir tane. Arkadaşlar şurada hemen.
Bir dur oğlum, bir dur.
Al oğlum.
Bir dakika. Ertuğ, bekle kuzum bir dakika ya.
Oğlum onu iyi açmamışsın. Bak vallahi kaytarmışsın bu sefer.
Onu ka Ertuğ onu güzel açmamışım oğlum. Niye bunu böyle ettin?
Sen böyle yapmazdın ama.
Okuyacağımı yaş.
<laughs> Niye öyle yaptın oğlum?
Oklavamı ver.
Baklavasını ver ebesi. Geliyor oğlum.
Babanı çağırsana.
Dur un, çocuğa un yok.
Hamurun da geliyor.
Ne yapsın al oğlum ha.
Ami, ami okumuyorum.
Çayı kıstı mı?
Ya hepsini bana atma desene oğlum.
Hı hı.
Oğlum annen çörek pişiriyor.
İçini
Hangisini
Hay
yalıyor.
alsın yavrum?
maşallah maşallah. Oğlum fazla bastırma bak, o ne güzel yapıyor bak.
Babanı çağıracak. Al.
Bak küçük abinden öğren bak, küçük abinden değil mi?
Çayınızı da kendiniz doldurup getirebilirsiniz bardaklara.
Kaan. Bak bak. Çeviriyor bak, eliyle çeviriyor bak. <laughs>
Kan, Erkan.
Kaan. Oğlum bu iş senden bana göre değil.
Koy yavrum ha, tamam. Daha fazla büyük açma. Al oğlum.
Vallahi arkadaşlar bugün Hatice Hanım yardımcılarını buldu. İki tane. Afacanımız. Bu işi güzel. Hele şu küçük var ya.
<laughs> Ay anneanne vallahi eliyle ne güzel. Ay bak hele bak bak.
Ee,
Evet.
Kaan o kadar edemiyor.
Şunu versene.
eğer var ya bir şöyle iki üç sefer daha bu şey yufkayı çok güzel açar.
Özlem Özlem. Özlem ne güzel çevre çevre.
Öğrensinler, erkekler de yapıyor ne güzel.
Eliyle bak bak bak. Kaan sen de onun gibi Ertuğ gibi göster.
Babana da götür oğlum.
Ertuğrul yeter yavrum.
Geliyor mu?
Gelmiyor.
Çağırdı da.
Gelmiyor mu?
Ya
Gelmiyor mu dedi.
Yaş. Annem annem canım yaş.
<laughs>
Şunu mu vereyim? Böleyim mi az?
Sana yeni de ben yaparım yavrum.
Olma.
Bölmeyeyim mi?
Bu bu. Yakın.
Soğumasın diye yağ süreyim. Dur ısınmış. Daha demin soğumuştu.
Şey olaydı. İlhan. <laughs> Aynı Ertuş gibi açardı o.
Ee, yüzünde onlara neye bak benim oğlumun.
Pişirir. O pişirir o.
Al şunu.
Üç tane hazırladı arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi.
He maşallah.
En sonunda baktı anneannesinin iki tane burada.
Vallahi.
Ha bir tane daha açtı.
Ben ona yarın dur.
Tamam oğlum, şimdi biraz bekleyin.
Dur dur ben yarın ona şey yaparım.
Üç orada, üç burada.
Hadi.
Hı.
Anne bana da bir tane gözleme ver sade.
Mantılı güzel açarlar bunlar.
Şu mu?
Mantı mı?
He.
Ee,
Mantıyı kim kesecek?
Yağ süreyim mi?
Şu.
keser bir şey olmaz. Eline Ertuş keser vallahi.
Oğlum yağlı.
Hafif yağlamış.
He çok benim hesap yağlı çok seviyor o zaman.
O yüzden şunu bir öte çekeyim yavrum.
Yağlamıştım da soğumuştu baba.
He. Ocağımız nasıl yanıyor bu arada?
Atıyorum. Güzel yanıyor. Odun attım. Çevirecektim.
Bir daha at olmazsa kızım.
Yakmışım.
Oo, o yüzden ortalığı o şu odunları şöyle etmeyin de yavrum.
Ha.
Dağıt dağıt ha.
Dur, ha, tamam anneciğim.
Tamam.
Ha, tamam.
Bundan sonra ocak ısındı ya, daha tez pişer.
Aynen. Zaten şey peyniri, peyniri sade mi koyak, içine şey mi koyak?
Tek başına böyle beş altı tane yapıyordu. Çıraklar olmasına rağmen bugün yavaş annem.
Annen mi?
Evet.
Kaygan.
Annem bugün ağırlaştı kalan.
Kaygan anaya eski devirler gitti. Bizim kopuyor yavrum ben ha.
Anne bu tarafı da hemen yanıyor. Çevireyim mi?
Nereye? Bu getirmedi ki.
Ha?
Aynen dur yavrum bir dakika.
Odun at dedin, atmasaydın keşke.
Dur aşkım dur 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 yavrum dur. Bir dakika yavrum. Kaygan.
Hadi köşeye.
Güzel pişmiş Hatice, bazen olur o kadar.
Dur aşkım dur yavrum. Bir dakika.
Daha var.
Şunu bir daha çevireyim yavrum.
Hı?
Ben alırım dur.
Nasıl serince değil mi kızım bura?
Burası.
Serin oldu.
He, burayı.
Güzel, çok güzel burası.
Esiyor.
Burayı.
Şeyde e, çekirdeksiz de tandırda bunu aldıydın biliyor musun?
Babam tembellik
Hatırlıyor
Şey
hatırlıyor.
musun?
atmıştık.
Tüttüydü tüttü.
Ağzına burnuna gelmişti ya. Ya yo yo.
Malzeme bir şey attık da inşaat şeyi ondan
Orada orada.
Aha bu annen yüzünden.
tutmuştu baba.
Bir de yet böyle dedeydi. Aa burayı da
Annem Evra.
Bura küfür küfür.
yaptı ama canı sağ olacak.
Bak.
Şura ağzı açık taştı.
Burayı da açtın mı küfür küfür hiç bura tandır olduğu bile belirsiz böyle.
Orası taş gibi.
Yok belli değil.
Yalan şuranın ağzıyla şuranın ağzını yap kaygan.
Şuna bakalım da Evra oraya koydum.
Ben sana şey olmasın diye indireceğim ya.
Ha, olsun anne. Açıyor sen de.
Şuraya koyayım domates değil.
Tamam.
Evet.
Tamam yavrum.
Hemen ya, yüzlerinde yağı sür kızım.
Öyle yapacağım.
Sıcak sıcak ne güzel.
Kaan çayınızı büyük bardaklara biri doldur ya.
Akçız ak dinliyor.
Ali şunlara bir çay doldurup da getireydin ya yavrum ya.
Gel.
O çok büyük çaydanlığın altı.
O büyük.
Büyüğü mü demlediniz?
Baba kıstı mı çayı?
Yumurtalı.
Evet baba. Bilsem küçük demlerdim.
Baba keşke aynen. Tamam.
Anne bu yumurtalı mı?
He he.
Hı.
Özlem.
Öyle mi? Ne anne?
Bunu yemesin de diyeyim ya eline ya kavunu ya bir şey keseydi ya.
Böyle. Anne çay içmese de olur.
Ana. Yok. Neyse yesin de yapacak bir şey yok.
Aynı baban smiley.
Sen be.
Bölsene diyor. Şöyle alacağım böleceksin evladım.
Ben sen, sen gene kavunumu munumu keseyim. Kalk.
Bitti.
<laughs>
Kim?
Baba diyor ben işimi yapayım.
Komisyonda buluyor hocanı.
He.
Anne bir kalle yapıyor
Vallahi sorma gene de yapıyor
O benim
bu anne.
oğlum.
mumlar arar kızım.
Temizliğini de yapıyor.
Arada.
Anne bana kalle yap.
Arada mı?
Ali yapmıyor.
Yemeğini de yapıyor arada.
Yok canım nerede hiç hoş yalan konuşma. Yemek yapmıyor Özlem.
Kızım yaparım da buna, buna var ya yaparım
Hasta falan olduğunda biz çocukken balık ayıklayıp yapıyordum baba.
Yemek yap.
yapmayı da buna hiç yüz vermeye gelmiyor.
Yapmıyor yavrum.
Ondan sonra her
Yapmıyor yemek yavrum.
Dede hamur versene.
gün hasta oluyor.
Dede hamur.
Değil mi?
Hamur.
Hamur mu?
Hamur mu?
Dur oğlum. Un koymayayım mı gene? Heh. Az koy. Tut ya.
Sen öyle fırlattın.
Oğlum.
Anne.
Hay, hay aferin oğlum ha. Ben şu oğlanı göndermem lazım Ali.
Kaç bezi var?
Anne.
Bu benim gözüme girdi ha.
A T M'yi alayım hemen ben buna gitme gitmeden.
He göndermiyor.
A T M'yi görürse belki gitmez değil mi oğlum? Ama bu anne kuzusu. Anne siz yapmaz ki.
Annem annem.
Annem.
E, annen oğlum gitmek zorunda bak kardeş.
Annem annem. Yaş.
Tamam dur oğlum vereceğim.
Onu al diyor.
Bekle bekle iki bardağı vereceğim oğlum.
Şu onion. Sanki ben burada hiçbir şey yapmıyorum.
Un yok dur bir.
Omuyar, omur.
Sen de yapıyorsun oğlum. Niye kıskanıyorsun hemen? Dur ya.
Omuyar.
Sen yapmaz oğlum.
Ha, aha öyle öyle bak ha şimdi bak sen de güzelleştirdin
Toprak burada kalmazsa ben...
Bir buraya yüzün ne, ne ördün?
ha. Sen de güzelleştirdin. Sen de güzelleştirdin oğlum bak maşallah.
<laughs>
Omuyar bana, omur, omur.
Kaan sen de pek güzel oldu. Aha öyle ha. Bekle.
Bana kalde yap.
Bekle kurban olsun anana bekle.
Anne, kalde yap bana bir kal. On kalde.
Ne? Şey yiyeceğiz mi? Peynir de koyayım mı? Tulum peyniri.
Bana kalde yap.
Anneanne senin gibi büyük atacağım şimdi.
Bana kalde yap, bana kalde yapmıyor.
Ne yapayım yavrum?
Kalde yap bana, kalde,
Katmer mi?
Şu
kalde.
Katmer istiyor.
Sade. Kalde yap bana. Anne yemiyorum.
Anam öyle de dur.
Ne yemiyor?
Duydum.
Öyle de peynir. Durun bekle.
O nasıl olmuş şimdi?
Pek güzel. Oo vallahi ka şimdi ben
Ben burada kalacağım anne, kimliğimi ver dedemlere. Okula da yazdırır.
ortaya açacağım.
Babam geliyor.
Hı?
Ortaya gitme.
Babam daha iyi.
Ha en sonunda getireyim demiyor. Ali getiremiyor. Koca
Nasıl getir? Ha getir.
Koca demliğe vallahi koca da yetmiyor.
Şuraya koy. Dikkat et çocuğa.
Oo.
Ha.
O da yerden kalkmıyor değil mi?
Murat bunlar sana iyi iş yap, bana, bana alıştırdılar da. Sana da yaptıracaklar değil mi?
Yaptıracak.
Yapsın bir zahmet.
Olmuş.
Üst üste.
Bana omur yapmıyor.
Bardaklarınızı da getirin ha yavrum.
Omur, omur.
Kavanozu da doğrayaydınız keşke.
Versen bana ver işte gel.
Yok pişmemiş daha baktım.
Dur. Altını iki daha atacağım az bir şey.
Hı hı.
Büyük sofra.
Hı?
Büyük büyük at büyük büyük o arkadan. O değil, o değil, o değil. Dur. Dur oğlum bekleyin yine bir ecik, ecik bekleyin.
Bu iyi mi?
At.
Evet, tamam.
Bekle, Ertuş bekle. Bekle.
Bana kaçıyor.
Özlem at at tek tek. At.
Türkçe bu bana kaçı yapmıyor.
Şeyin götünü de çevirsinler oturağı da. Nerede? Oturun.
Dede daha geçeceğiz değil mi?
Hı?
Daha geçeceğiz değil mi?
Gezeriz oğlum.
Baba ben okul.
Evet. Heh.
Biz gelmeyeceğiz. Dedemle ben ve Toprak gelmişler.
Kavun yiyeceğiniz mi? Dur işte. Kaşar var arkadaşlar. Yumurta verirse geç yemez arkadaşlar.
Yok. Aynen.
En iyisi bazen çocuklara şey yapacağım.
Anne bana kaçı yapmıyor. Bana kaçı.
Anne, Ebrar hamurmuş.
Vereceğim. Dur vereceğim kurban olsun. Dur. Durun kıyıda. Acele etme. Annem bu sefer hamurum kuruyor. Ben çıkışamam annem.
İşi bırakıyorum.
Bırakma. Niye bırakıyor? Sana bir daha yapayım yumurtalı getireyim mi? Bir tek yumurta daha al gel. Üstünü sil de git içeri yavrum. Üstünü sil kurban olsun anneannem. Önlüğünü çıkar. Öyle eve gitme. Ha.
Anne şunu çevirsene Ebrar'cı koymuşsun ısınmış.
Tamam. Ha, şunu mu yavrum?
Hı hı.
Pişmemiş geç pişsin. Dur, dursun o zaman.
Bir sürü yumurta getir.
Yumurta getir ben sana yaparım.
Bana kaçı yapmıyor.
Kaan sen de seviyor ama Ertuğ seviyor yumurtalı.
Kaç tane yaptın Kaan?
Kaan da yaptı maşallah.
Kaçı.
Kaan'ın yaptığı hangisi? Ben onu yiyeceğim.
Ha, ha bak hepsi de.
Hepsi.
Ya hepsini anneannem açtı. Biz açtık. Büyük, hepsini büyük anneannem açtı.
Hadi yumurta getir hadi. Kaan hadi oğlum yumurta getir. Hadi kurban olsun anne.
Baba niye?
Ertuğ'um pek güzel açıyor
Anacığım.
Baba niye?
babası.
Baba niye
Anne.
Murat altına yavrum bak orada şeyde var.
açmıyor?
Ovalada var. Altına da kovayı getiriver. Altına da alıverin. Ya o tabreleri getirin ya kovayı getirin. Ha. Ne yavrum? Pişmedi ki yavrum.
Yanıyor. Altı yanmaya başladı ya.
Dur, iyice içi pişsin.
Hı?
İçi içi. İçi sinerek pişsin. Ertuğ şuraya koyma yavrucuğum kurur. Bekle.
İyi pişir bebeğim.
Sana neyle yapayım? Ters çeviriver altına.
Kaçı.
Hiçbir şey olmaz otur.
Kaçı yok bana.
Tabre de getirebilirsin.
Bana kaçı yok.
Ha, çayınızı doldurun. Hangisine geliyorsanız soğumadan yiyin.
Domates suyu, kaşarlı yumurtalı.
Hangisine yersiniz ya? Neyse.
Getir lan kendini.
Güzel güzel pişti. Hepsi Altını
Ya baba.
Bunu da al.
yanaştırsana.
Ya çıkar.
Yalnız
Bağırma anneciğim.
Bana kaçı yok.
Yumurta mı istedin sen ondan?
Kaçı Al şu yumurtaları.
He. Ne oldu?
Bekle yapıyorum ya.
Kaçı
Ali dövüş yok.
Kaçı yok bana.
Ha, dövüş yok. Ne istiyor?
Anne bunu bana kaçı yok.
Kalde yatmıyor bana.
Aba hortum savaşı. Neyse.
Anne bunu kalde yap bana.
Dur.
Ali terliklerini çıkar annem.
Terlik kavgası mı diyor?
Ka!
Evet.
Aklı yapıyorsun.
Oğlum benimkileri giyeydin. Dövüşme la. Ha.
İçiyorsunuz mu siz çay?
Bana kalde yok.
Biz şimdi bilmiyorum, Özlem içebilir
Bu
Yok
mi ya?
bana kalde yapmıyor.
almayın çay. Çok sıcak çünkü.
Kuşta bunu.
Biz şimdi şu an kavundan alabiliriz belki oğlum.
Ocağın başındayım ya, yandım zaten.
Dur kızım bir dakika.
Anne. Artık bilmiyor.
Özlem hemen ortayı deşmeden dur yavrum. Ama yumurtalı.
Tam ortada yanıyor anacığım.
Kaan kaç tane yiyor yumurtalı? He?
Kaan lütfen.
Bana yatmıyor kalde.
Ben ona kızacağım sonra, sen ağlama.
Ay iyiyse ne var ya yavrum?
Al.
Bak yanıyor, çevirme diyor.
Çayını al.
Koş.
Ha?
Yanıyor.
Çevirmem kızım, bazen unutuyorum annem işte. İdare et kızım.
Yaş baba ben çiçek içmiyor.
Kaan içiyor mu? Vermedim o terliğini.
Babam ka iç iç.
Neyse kalem şey yaparız, yapacak bir şey yok. Benimkini giy yavrum.
Babam al buksa.
Kapıyı çek.
<laughs> Yapacak bir şey yok.
Babam al onu.
Arada kızacak kızım, o kadar olacak.
Al koy onu koy.
Özlem yanıyor.
Çiçek.
Şimdi çevirdim.
Ah ne bileyim.
Altı yandı ya.
Bu bana katı
Ah şöyle.
Anne domatesli.
yatmıyor.
He.
Oraya koydum.
Katı yatma katı.
İşte hamur orada mı?
Ha.
Bana katı yat.
Kanımın şu annesi. Kanımı yakma ha.
Tamam. Yakmam ben yavrum onu.
Ertuğrul sana yağlı yapayım gel yavrum. Yağlı.
Ali'ninkini yapacağım.
Yaş on katı yat bana.
Dur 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 sana.
Sade petrisi diyor.
Boş ver.
Ali'ye yemek memek yok.
Tamam Ali'ye yok.
Tamam tamam.
Ben bu makita
Vermiyor.
Kağıt al gitsin o.
yapıyor.
Tamam yavrum. Tamam. Kaan.
Git peşe de git.
Kana
Selpak Murat yavrum.
Oo.
Ha orada var.
Oğlumun bereketli bak hep anneannesi şişiyor.
Orada var. Orada var. Ha.
Anneannesi bak balon oldu.
annem çıkıyor.
Ha bu da Ertuş'un annesi. Ertuş ver yavrum. Gel. Gel.
Anneciğim şunları bir şöyle
Çıkıyor.
Dur şuraya koy şunu.
yapsaydık ya.
Gel koy yavrum.
Soğanları. Heh.
Koy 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 koy. Bir şey olmaz.
Bana onu yap.
Bak bu Kaan'ın mı senin mi?
Alsana terliğini.
Tamam oğlum, onun aynısından ben sana alacağım.
Ah Ertuğrul al yavrum.
Tamam mı? Gidiyoruz. Ama dondurmalar senden, tamam mı? Gel. Gel lan.
Al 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 al.
Ağlama yok. Kaan kocaman.
Ya konuşma.
Ali Kaan lütfen.
Hadi do kavunumuzu da kestim, gelin bakayım.
Bak baba.
Ya
Evet, şimdi kavun yiyeceğim. Şöyle. Sen o.
Gel oğlum, yenisini alacağım oğlum. Şu beğendiğim oğlum gel.
Kaan yumurtalın Kaan.
Ali.
Kavun üzerine bakacağım.
<laughs> Baba eskiden annem ne yapıyordu biliyor musun rahmetli Elif ablamla ikimize?
He.
Ekmek pişireceğiz deyince gel tamam diyordu. Oklavayı bir vuruyordu kafamıza, bir kaçıyorduk. Yaptırmıyordu annem.
Hadi gel.
Şunlara
Ertuğ
Hoş gel.
yağlayayım.
çıkışam yok hadi.
Dur hızlı.
Gayret ha. Hadi oğlum, hadi oğlum, hadi oğlum.
Bismillah.
Böyle sıcak sıcak salonda yemek daha güzel değil mi?
Kalmadı zaten. Ha, zaten kalmadı, ver yavrum.
Hatice sana da vereyim mi?
Ver, verme, verme şimdi, ver oğlum. Ver, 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 ver. Kalmadı zaten, biraz bir şeyimiz kaldı.
Tamam. Soğuklardan alayım.
Yumurtalı diye peyniri ver.
Anne kaçıyor.
Kaan, Özlem
Şunlardan alayım.
Vereyim baba.
Kaan'ın şeyini vermedim yavrum.
Kalk. Kaşık.
Ya çok
Aa, Kaan'ınki burada.
Yumurta.
Anne kaleye uçuyor.
daha dökeceğim.
Aha var.
Ha, Ertuş'a da, Ertuş'a da şöyle
Şu
Yani.
yaparız.
Muhammed'imin, şu Ertuğrul'un atayım mı?
Ertuğrul sen çalışıyorsun tamam mı?
Atma.
Atma diyor, sonra yiyeceğim annesi.
Tamam.
Öyle yiyeceğim anne kuk kale
Kavun güzel bak.
Ha, bunu da sonra yesin yavrum, şöyle yapalım biz sene.
yapıyor.
Ertuş'a.
Anne bir kale yapıyor.
Böyle kavun.
Kurumaz.
Bugün yolculuk nereye? Ver.
Bugün bu buradayız. Biz şey, Karnına gidiyoruz.
Ali gelmiyor.
Bir tane
Ha, yumuşak olsun, al kızım.
Bu markete
çiyoka bitiyor.
Yağlayıver.
gideceğiz, dondurma alacağım.
Onu yağlayıver. Paket yağ da vardı da nerede ki kızım?
Şurada. Alırım alırım.
Ertuş, kaynan uzatma. Ağzını gözünü yavrum. Sacımız boş kaldı. Ertuş. Anneannen çıkıştıramadı lan. Vallahi çıkıştıramadı anneannen yavrum.
Nasıl olmuş Ali?
Ver getir.
Aş.
Ne anneciğim?
Oğlum.
Kavun da güzel olmuş.
Tamam. Al oğlum.
Anne.
Atmaya gerek yok baba değil mi? İyi yanıyor.
Yanıyor da bağır.
Kaç tane pezisi kalmış annene?
Bilmiyorum ki.
Pesi kalmadı.
Aç kaldı.
Yağlı yapacağım Ertuş'a. Dedesi yağlı yapacağım.
Hı.
O seviyor ya.
Tamam.
Yağlı yapacağız oğlum. Şu domatesliği de koyup. Özlem sen de yesene yavrum.
İçi kaçıcı akıyor.
Anne yerim.
Boş iken. Boş iken ye ye şimdi. Daha o, ocak boş işte. Şeyi de yiyiver falan. Şöyle ortaya koysun, kavundan uzat. Boşken kavundan çörekten uzat. Sonra, sonra içi kaşarlı ne yenmez yavrum.
Yedim bir tane yarım Ali'nin.
Murat, şey de vardı.
Pek güzel. Hadi oğlum ne kırma.
Yumurtayla kaşarlı da vardı. Domates.
Zaten onu yiyor herhalde.
Dondurma yiyeceğiz, ikimiz gideceğiz.
Ama bilmiyorum.
Bu söz öbürlerini götürmeyeceğiz. Ha?
Yumurtalısını verdiniz mi oğlum?
Yemeyeceğim.
Ertuğrul'um vereyim mi?
Yemeyeceğim mi?
Kaan vereyim mi annem?
Anne.
Şimdi sen terliği var.
O bu alıyor.
Lütfen.
Ali size kaç defa çıkarken evinize dedim ki terliklerinizi alın dedim.
Ben açtım.
Hangisi almadı terliğini?
Ali.
Bu üç tane aldı.
Ali.
Ay, spor ayakkabı da almış paşam.
İyi.
Şu oraya vurmadın anne.
O da var mı altında kuzum?
Bir tane atacağım birazdan.
Yiyecek artık. Daha var. Yağlı yapacağım Ertuş'a. Ecik kuru yaparım, ecik yağlı yaparım.
Yani yapacağım çok.
Tamam, sırtıma ne geldi?
O.
Karton.
Karton kağıdı.
Ha iyi. Ortalayayım şöyle.
Terlikler kimin idi?
Anne.
Kaan'ın.
Kaan'ın mı?
Hmm.
Ha. Şunun eli pek güzel yakışıyor da
Onlar annem
üç, dört, beş,
ecik cıvıttı.
on tabak.
altı.
Murat, şunun eli pek güzel yakışıyor.
Un serpmemiş. Anneannesi unu yok.
Evet arkadaşlar, bugün de geldik bir videonun sonuna. Umarım videolarımızı beğeniyorsunuzdur.
Beğeniyorsunuzdur.
Kanalımıza abone olmayı, kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Bakmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşça kalın. Herkes hoşça kal desene kamerayı.
Okuyacaksın.
<laughs> Aslanım benim.